Öğretmenler gelecek nesli yetiştiren ve eğiten en önemli kişilerdir. Bu yüzden öğretmen olmak hem zor hem de sorumluluğu yüksek bir meslektir. Bugün de size görevini kötüye kullanan birkaç öğretmenden bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 10 numara. Carly McKinney, Aurora, Colorado'daki Overland Lisesi'nde 1. sınıf matematik öğretmeniydi. Öğrencilerle herhangi uygunsuz bir ilişkisi olduğu kanıtlanamasa da 23 yaşındaki Carly Cranbeer isimli Twitter hesabını açtığında sert eleştirilere maruz kaldı. Carly düzenli olarak öğrencileriyle ot içmek gibi uygunsuz şakalar yayınlamakla kalmıyor, aynı zamanda yarı çıplak ve oldukça müstehcen fotoğraflarını yayınlamayı da uygun görüyordu. Twitter hesabının bir arkadaşıyla paylaşıldığını ve burada yazılanların gerçek değil, bir tür parodi olduğunu iddia eden Carly, yerel bir haber istasyonundan telefon aldıktan sonra hesabı sildi. Tabii ki internette yayınlanan hiçbir şey gerçekten silinmediği için uygunsuz gönderilerinin ekran görüntüsü birçok sitede bulunuyor. Hesap silinmeden önce Carly'nin genç erkek öğrencilerinin çoğu fotoğraflarına minnettar yorumlar yazmıştı. Carly öğrencilerine asla zarar vermek istemediğine dair ısrarını sürdürse de hala deneme sürecinde olan bir öğretmen olduğu için okul yönetimi hiç vakit kaybetmeden görevine son vermeyi uygun buldu. Herhangi bir suçun işlendiğine dair kanıt bulunamayan kısa bir askıya alınmanın ardından Carly işten ayrıldı. 9 numara. Kentucky'nin Dixie High Lisesi'ndeki erkek öğrenciler güzel görünümlü eski bir Cincinnati Bengals amigo kızı olan Sarah Jones öğretmen olarak işe alındığında muhtemelen çok heyecanlanmışlardı. Okulda birkaç yıl öğretmenlik yaptıktan sonra o sırada evli olan Sarah, 17 yaşındaki öğrencisi Cody York ile bir ilişkiye başladı. Dedikodular ilk yayıldığında ikisi de bu ilişkiyi reddetti. Sarah yine de 2011'de görevinden istifa etti. Ancak 2013'te Sarah reşit olmayan biriyle birlikte olmakla suçlandı ve aralarındaki ilişkiyi savunmak için ulusal televizyona çıktı. Cody ile bir ilişkisi olduğunu kabul eden Sarah, Cody'nin kendi öğrencisi olmadığını söyledi ve yaşı küçükken onunla asla seks yapmadığını iddia etti. Jüri üyeleri ikilinin birbirlerine yazdığı, aralarında Sarah'ın Cody'ye 14 yaşından beri ona aşık olduğunu söylediği bir dizi kısa mesajı okudu. Sonunda Sarah reşit olmayan biriyle seks yapma suçunu kabul etti ve hapis cezası almadığı bir itiraf pazarlığı yaptı. Kocasından boşanan Sarah, Temmuz 2013'te Cody ile nişanlandığını duyurdu. 8 numara. Lindsay Massaro, Sussex County, New Jersey'deki Frankfurt İlköğretim Okulu'nda 8. sınıf öğrencilerinin dersine giriyordu. 2011 yılında 15 yaşındaki öğrencilerinden birinin babası yetkililere oğlunun Lindsay ile bir ilişkisi olduğunu, evinde ve okulun otoparkında birçok kez seks yaptığını bildirdi. 23 yaşındaki üniversite son sınıf öğrencisi tutuklandı ve cinsel taciz ve küçük bir çocuğun refahını tehlikeye atmak da dahil olmak üzere birçok suçla yargılandı. Özel eğitimde öğretmenlik sertifikası almak için çalışan Lindsay'in hayatı ve kariyeri halkın gözü önünde yapılan duruşmayla alt üst oldu.
Haziran 2011'de Lindsay 3 yıl hapis cezasına çarptırılmak üzere ikinci derece cinsel saldırıdan mahkum edildi. Buna ek olarak Megan yasası uyarınca kayıtlara bir cinsel suçlu olarak geçti ve hayatının geri kalanında denetimli gözetim altında tutulmak zorunda kalacak. Bir kaçamak karşılığında ödenecek oldukça ağır bir bedel ama Lindsay de öğrencileri yerine üniversiteden arkadaşları arasından bir sevgili seçmeliydi. 7 numara. 2011 yılında öğretmen Michelle Preston'un çıplak fotoğrafları Johnson County, Kansas'taki Shawnee Mission West Lisesi'nde elden ele dolaşmaya başladı. Erkek öğrenciler muhtemelen bunu negatif bir şey olarak görmezken polis müstehcen resimler dikkatlerine sunulduğunda durumu anlayışla karşılamadı. Michelle biriyle en az 15 kez olmak üzere iki öğrencisiyle evinin bodrumunda seviştiğini kabul ederek suçunu itiraf etti. Michelle reşit olmayan biriyle yasa dışı seks yapmakla suçlandı. Ancak Kansas yasaları bu noktada biraz ikircikliydi. Teknik olarak 17 yaşındaki bir birey reşit kabul edilmezken 17 aynı zamanda Kansas'ta rıza yaşıdır. Michelle'in birlikte olduğu oğlanlarsa hep 17 ve 18 yaşlarındaydı. Bu nedenle Michelle inanılmaz bir şekilde sadece 36 ay gözetim altında tutuldu. Siciline yazılan seks suçlusu ibaresi ise gözetim süresi sona erdiğinde silindi. Yargıç kadının kurbanlarından herhangi biri 16 yaşında veya daha küçük olsaydı tamamen farklı bir dava olacağını söyledi. Mahkumiyetinden kısa bir süre sonra Michelle ve kocasının, evet öğrencileriyle birlikte olduğu sırada evliydi. Bir kız çocuğu oldu. 6 numara. Eşi de bir basketbol koçu olan 27 yaşındaki Pamela Rogers Turner, McMinnville, Tennessee'deki Centerville İlkokulu'nda çalışırken 2005 yılında öğrencilerinden biriyle akıl almaz bir ilişki yaşadı. Pamela'nın ilişki yaşadığı çocuk daha 13 yaşındaydı. Pamela mahkemede 3 ay süren son derece samimi ilişkilerini detaylandırdı. 4 cinsel suçla ilgili hiçbir itirafta bulunmayan kadın 8 yıl ertelenmiş hapis cezası ve ilçe hapishanesinde 270 gün hapis cezası aldı. Ama görünüşe göre bu Pamela'ya hiçbir şey öğretmemişti. Kefaletle çıktığı sırada babasının cep telefonunu uğruna yargılanıp ceza aldığı çocuğa çıplak resimlerini ve seks videolarını göndermek için kullandığı ortaya çıktı. Ayrıca çeşitli web sitelerinde ve bloglarda onunla iletişim kurmaya devam etmişti. Gözaltı süreci iptal edildi ve Tennessee Eyalet Hapishanesi'nde 7 yıl geçirmesi emredildi. Şaşırtıcı bir şekilde 2007'de yine çocuğa çıplak resimlerini gönderdiği için cezasına 2 yıl daha ekletti. Bazı öğretmenler hiç dersini almıyor demek ki. 5 numara. Heather Dedrell, 20'li yaşlarının sonlarında kendinden genç erkeklere ilgi duyan bir başka sarışındı. Birlikte olacağı çocukla Louisiana'da asistan olarak çalıştığı bir İncil kampında tanıştı. Birkaç ay boyunca Heather çocuğu ailesinin haberi olmadan okuldan aldı ve onu her türlü cinsel ilişkiye maruz bıraktı. Heather daha 13 yaşında olan öğrencisiyle farklı yollardan cinsel ilişkiye girmesi nedeniyle iki farklı ilçede suçlamalarla karşı karşıya kaldı.
Bu kadın ya inanılmaz derecede çekici ya da inanılmaz derecede şanslı olmalı. Çünkü 5 yıl hapse mahkum olmasına rağmen bunun 4'ü ertelendi. Yani hapiste sadece 1 yıl geçirmek zorunda kaldı. 4 numara. Utah, Salt Lake City'deki Davis Lisesi 36 yaşındaki öğretmen Brian Eltis'in 16-17 yaşlarındaki en az 3 öğrencisiyle cinsel ilişkiye girmekle suçlandığı bir başka korkunç skandala sahne oldu. Şaşırtıcı bir şekilde kendisine yöneltilen ilk şikayette okul yönetiminin erkek öğrencileriyle yaptığı uygunsuz davranışlardan haberdar olduğu ancak herhangi bir işlem yapılmadığı iddia edildi. Elbette okul yetkilileri bunu reddetti. Mahkemede 14 ağır suçtan yargılanırken Brian çocuklardan biriyle ilişkisini savundu. Bunu yaparken kötü bir niyeti olmadığını ve öğrencilerin ilişkileri süresince notlarının yükseldiğini söyledi. Bu çok güçlü olmayan savunmaya karşılık yargıç Brian'e alışılmadık derecede geniş bir yelpazede bir ceza verdi. 2 ila 30 yıl hapis cezası. Kefaletle çıkarken aynı öğrenciyle tekrar seks yaptığı için yeniden tutuklanması da cezasını etkilemiş olmalı. 2016 şartlı tahliye duruşmasında Brian o sırada yaptığı şeyin yanlış olduğuna inanmayacak kadar değer yargılarını kaybettiğini ancak şimdi büyük pişmanlık duyduğunu dile getirdi. Mevcut cezalandırma yönergeleri Ocak 2020'de serbest bırakılmasını talep ediyor. 3 numara. 2015 yılında Florida, Temple Terrace'ta yaşayan 14 yaşındaki bir ortaokul öğrencisi komşu bir şehirde kuzenini ziyaret etti. Teyzesi onu kışkırtıcı bir şekilde giyinmiş, 20'li yaşlarında çekici sarışın bir kadınla birlikte görünce biraz paniğe kapıldı ve çocuğun annesini aradı. Sorgulanan çocuk kadının 25 yaşındaki öğretmeni Deborah LaFave olduğunu ve onunla aylardır bir ilişkisi olduğunu itiraf etti. Güzelliğiyle ilgi çeken Deborah'ın davası medyada yoğun bir şekilde yer aldı. Ancak olayı canlı yayınlayacak olan mahkeme televizyonu reşit olmayan çocuğun kimliğini korumayı reddettiğinde yargıç kamuya açık bir yargılanmanın çocuğun refahına çok zarar vereceğini düşünerek Deborah'ın 3 yıl ev hapsini takiben 7 yıl gözetim altında tutulacağı ancak hapis cezasına çarptırılmayacağı bir itiraf pazarlığı teklif etti. Bu karar en hafif tabirle tartışmalıydı. Eleştirmenler mahkemeyi Deborah'ın hapishane için fazla güzel bulmakla suçladılar ve aynı suçlardan hüküm giymiş bir kişinin benzer muameleyi görüp görmeyeceğini sorguladılar. 2013 yılında bir duruşma hakimi tarafından denetimli serbest bırakılsa da aynı sene bir temyiz mahkemesi şartlı tahliye cezasının tamamını çekmesinde karar kıldı. 2 numara. 33 yaşındaki öğretmen Shelley Dufresne 2014-2015 öğretim yılında Louisiana'nın Destrehan Lisesi'ndeki öğrencilerinden biriyle flört etmeye başladı. Hatta öğrencisi hastayken sosyal medyadan ona mesaj attı.
İlişki hızla ilerledi ve Shelley 16 yaşındaki öğrencisini okul saatleri içinde sınıfta yalnızken öptü. Bu olaydan sonra takip eden birkaç hafta içinde öğrencisiyle 40'tan fazla kez seks yaptı. Skandal öğretmen hemen enselenebilirdi ancak 25 yaşındaki öğretmen arkadaşı Rachel Repres onu ispiyonlamak yerine Shelley'e böyle durumlarda kullanması için kendi dairesini verdi. Skandal daha da büyüyerek öğrenci ve iki kadın öğretmeni arasındaki üçlü bir ilişkiye dönüştü. Liseli erkekleri tanıyorsanız bu durumun uzun süre sır kalmayacağını tahmin etmişsinizdir. Bir yargıç kızı olan Shelley'e inanılmaz bir şekilde ertelenmiş hapis cezası verildi. Yani hapis cezasına çarptırılmadı. Ancak farklı bir ilçede başka bir dava bu yılın başlarında görülecek. Olayda suçsuz olduğunu iddia eden Rachel Repres de ilgili suçlamalardan yargılanacak. 1 numara. Son olarak Alexandria Vera vakası en basit tabirle benzersizdir. Houston Ortaokulu öğretmeni 13 yaşındaki bir öğrenciyle ilişkisi ortaya çıktıktan sonra bir çocuğa yönelik cinsel istismarla suçlandı. Ama görünüşe göre çocuğun ebeveynleri hem aralarındaki ilişkiyi biliyordu hem de bunda bir sıkıntı görmüyordu. Alexandria üzerlerindeki şüpheyi ortadan kaldırmak için çocuğun babasıyla sevgiliymiş gibi bile yaptı. Çocuk Koruma Hizmetleri Alexandria'nın çocuktan hamile kalmasının ardından Ocak 2016'da devreye girdi. Alexandria kısa süre sonra hamileliği sonlandırıldı. Ancak ilişkileri duyulmuştu bir kere. İlişkilerini inkar etmeyen Alexandria neredeyse her gün çocukla seks yaptığını itiraf etti. Hatta evinde uyumasına izin veriyor ve sabah onu okula götürüyordu. Çocuğun ailesinin Alexandria için hoşgörü istenci hiçbir işe yaramadı ve Alexandria 25 yıl hapis cezasıyla karşı karşıya kaldı. Suçunu kabul etti ve 10 yıl hapis cezasına çarptırıldığı itiraf anlaşmasını kabul etti.